Tavuğu böyle haşlarsan lezzetini de on katına çıkartırsın. Bütün tavuğumu tencereme koyuyorum. Tüylerini, her şeyini güzelce temizledik. altı adet tane karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Defne yaprağınız varsa iki adet koyun. Şu an elimde olmadığı için ben ekleyemedim. Amacımız tavuğa olabildiğince lezzet vermek. bir adet soğanımı dörde böldüm. iki adet de sarımsak ilave ediyorum ama sarımsak sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz. iki buçuk litre de su ilave ediyorum. Fokurdayana kadar yüksek ateşte, fokurdadıktan sonra da en kısık ateşte pişireceğiz, haşlayacağız tavuğumuzu. Kısık ateşte bir buçuk saat geçti. Tavuğumuz suya bakın yağını da çok güzel bir şekilde bıraktı. Yavaş yavaş piştiği ve haşlandığı için tavuğumuz gayet le- lezzetli olacak. Bundan emin olun. Çatalla da kontrol ettiğim zaman tavuğuma çatal çok rahat bir şekilde giriyor. Tavuğu bu şekilde haşlarsanız lezzetine de lezzet katarsınız. Şimdi ben bunun suyunu tavuk suyu çorbasında kullanacağım. Pilav yapımında kullanacağım. Ailemize katılın. Yeni tarifleri de kaçırmayın. Kanalımızda, videolarımızda birçok yemek tarifini anlatımlı ölçüleriyle bulabilirsiniz.